Her şey 1982 senesinin yaz tatilinde yaşandı. Sıcak bir yaz ayı. Günlerden perşembeydi. Milyonlarca, milyarca yıldız var. Sen karar ver. Seç birini işte. Su olsun. Yaşasın. Benim de yıldızım var artık. <laughs>
Abla!
Dayı bu çok güzel. Bisikletimiz diye bir şey yok Kenan. O benim bisikletim. Kız. Şampiyonluk maçına da geleceğim mi?
Derler ki eğer bir yıldız kaydıysa o yıldızın sahibi ölmüştür.